Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'nin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık, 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 çık ortaya tarçın.
Hmm, Tarçın da büyüdü de başımıza araştırmacı kesildi. O yokken ben vardım bu ormanda. Hey korkuluk, uyuma diyorum sana. Araştırma yapacak biri varsa o da ben olmalıyım. Engin tecrübemle bu işlerin altından ancak ben kalkarım. Hey korkuluk, uyuma diyorum sana. Bunlar hep Elmer'ın başının altından çıkıyor. Çok hoşuna gidiyor bu tarçının bir şeyler araştırması. Bir yeryüzüne bakıyor, bir gökyüzüne bakıyor, bir denizlere bakıyor. Oraya buraya bakacağına gözünün önüne bak da ayağını bir yere takıp düşme. Ondan sonra yine Elmer üzülecek tabii. Bak Nurçin'e, ama hep büyük sözü dinlememekten. Ben ona söylemiştim uçamazsın diye. Büyük lafı dinlese bunlar gelir miydi başına? Bak. Bu iş böyle şipşak fotoğraf makinesiyle olur mu hiç? Şöyle profesyonel makinelerle çalışmak lazım. Ha, geldin mi delikanlı? Getir getir. Şuraya şuraya. Ha, koy oraya bakayım. Bu açı çok güzel. Sen git git. Bir saat sonra gelirsin. Ustana da benden selam söyle. Ha.
Hoşça kal Kakule.
<laughs> Tabii ya, araştırma yapmak o kadar basit mi? Uzun zaman gözlem yapacaksın. Fotoğraflayacaksın. Sabırla doğru anı bekleyeceksin. Korkuluk, şöyle iyi duruyorum değil mi? Tepemdeki tüylerim iyi görünüyordur umarım. Ve o an geldiğinde cesur olacaksın. Kendini olayın içinde hissedeceksin. Buradan da hiçbir şey göremiyorum ki canım. Şu arılara da biraz daha yakından baksam.
Ah, gagam. Elmer. Elmer, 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 Elmer.
Kakule, Kakule, ne oldu? Dur bir bakayım.
Şu hain arılar gagamı da araştırmamı da mahvettiler.
Ne araştırmasıymış bu?
Bırak şimdi bunları Elmer'ı da. Bana yardım et. Çok acıyor, çok. Aa,
Tamam Kakule, tamam. Birkaç tane arı gaganı sokmuş, merak etme.
aa.
Seni şu çitin üstüne yatırayım. Tamam, iyileşeceksin.
Hayır, hayır. Çıkarma beni buradan. Ne yapacaksan burada yap. Kimsenin gagamı görmesini istemiyorum. Ah, buna dayanamam, dayanamam, dayanamam.
Tamam Kakule, tamam. Bekle sargı bezi getireyim. Ah Kakule, ah! Bu da ne? Sen yine bir işler çeviriyorsun ama.
Ah, ah, konuşacağına bir şeyler yapsana. Beni kimse bu halde görmemeli.
Bekle Kakule, bekle.
Ah, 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 oh, oh.
Geçmiş olsun Kakule. Umarım bir dahaki sefere daha dikkatli olursun. Arılar neden sokar biliyor musun? Ay ay aa! Kakule'yi arı soktu. Eh siz de Kakule gibi arıları rahatsız ederseniz onlar da korktukları için sokarlar. Vız vız vız. Haklılar tabii. Esasında onları rahatsız etmezseniz zarar vermezler. Arılar bir yerinize konduğunda onlara dokunmazsanız sizi sokmazlar.
Beş arı bal yapmak için çiçek arıyor. Beş arı beş çiçek buldu. Beş arı bal yapıyor. Beş, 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 beş.
Beş, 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 beş.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş.
Öp, öp, öp.
Hey Kakule, Kakule, geldim dostum.
Elmer şu gagamdaki şişliğe bak.
Kakule dostum, bu çok normal. Arının soktuğu yer bir süre şişer ama sonra eski haline döner.
Elmer, çabuk bir şeyler yap. Kimse bu halimi görmemeli.
Burnunun şiştiğinin görünmemesi için tek çare var. İşte bunlar. Arının soktuğu yer sarılmaz. Ama ne yapalım? Senin o güzel turuncu gagan bu kuralın dışında kalır.
Ormandaki herkes Kakule'nin gagasını konuşacak. Aa!
Şurayı da şöyle yapıştırdık mı tamamdır.
Elmer, dostum komik görünmüyorum değil mi?
<laughs> Hayır.
Yok yok. İyisi mi ben buradan hiç çıkmayayım. Beni bu halimle görürlerse çok gülerler biliyorum. Hele o Yalçın yok mu o Yalçın? Yalçın al.
Kakule, Kakule neredesin?
Merhaba Yalçın.
Merhaba Elmer, Kakule'yi gördün mü?
Şey, ne desem ki?
Orada olduğunu biliyorum. Orada saklanıyor değil mi?
Ee, yok.
Kakule, orada olduğunu biliyorum. Hadi çık.
Bakmasan daha iyi olur.
Yalçın buraya sakın bakma bak.
Aa, Kakule, ne olmuş sana?
Gelme diyorum, gelme gelme Yalçın.
Kakule. Aa, uçtu.
Yalçın, keşke bakmasaydın.
Ama Elmer, ne oldu Kakule'ye?
Gagasını birkaç tane arı sokmuş. Artık nasıl olduysa.
Arkadaşlarım ne yaptılar acaba? Hadi gelin bakalım.
E, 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 e. Babası bu bebek bugün hiç parka gitmedi. Onu götürebilir misin?
Ee, şu gazetelerimi okuduktan sonra götürürüm annesi.
E, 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 e. Yalçın, evcilik oynuyoruz. Büyük baba olur musun?
Hayır.
Ee, o zaman büyük anne ol. <laughs>
Narçın.
Ee, tamam canım, şaka yapmak istemiştim, özür dilerim.
Babası, bu bebeğin doktora da gitmesi lazım.
Ah.
Galiba ateşi var.
Ah. Tamam, doktora götürelim. Tık tık tık. Vırk. Doktor, doktor, bebeğin ateşi var. Annesi, annesi çok uğraştı ama ateşi düşmüyor bir türlü.
Yalçın, bebek hasta, doktor olabilir misin?
Hayır, istemiyorum.
E, doktor olmak istemiyorsan a- abi ol, öğretmen ol, e, abla ol, ne bileyim. E,
Hayır, Kakule gitti.
Aa, nereye?
Bilmiyorum ama galiba çok uzaklara gitti.
e, iyi ama neden?
Gagasını arı sokmuş.
Canı çok mu yanmış?
Bilmem, herhalde.
O yüzden mi gitti? Beni de bir kere arı sokmuş. Evet, biraz acımıştı ama sonradan geçti.
Merhaba.
Aa, merhaba Nurçin, merhaba.
Merhaba.
Nurçin, biliyor musun Kakule'nin gagasını arı sokmuş.
Ay yazık. Canı çok acımıştır. Hadi yanına gidelim.
Hayır, gidemeyiz. Çünkü Kakule çoktan gitmiş.
Nereye gitmiş? Evet Yalçın, Kakule neden gitti? Yoksa sen ona bir şey mi yaptın?
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım.
Ee, emin misin dostum?
Üf, bir şey yapmadım diyorum. Neden inanmıyorsunuz? Elmer dedi ki gagasını kimsenin görmesini istemiyormuş.
Aa.
Belki de küçük bir hata yapmış olabilirim. Onu görmeye çalıştım ama nereden bilebilirdim? O da uçtu gitti.
Yalçın, senin yüzünden olduğunu biliyordum.
Gülçin, eminim Yalçın isteyerek yapmamıştır.
Evet, kaçıp gideceğini nereden bilebilirdim?
Peki şimdi ne yapacağız?
Of. Ya umarım çabuk döner.
Hmm, hı hı.
Tabii ki döner. O buradan ayrılamaz.
Aa, hadi gidip bakalım, belki gelmiştir.
Evet evet gidip bakalım.
Hayır, bakmayalım. Yine kaçabilir.
O zaman Elmer'a soralım.
Ha, tamam doğru, Elmer'a soralım.
Elmer'a soralım hadi.
Hadi gidelim. Elmer'a soralım, doğru, haklısın.
Kakule döndüğünde çok mutlu olacak. Çünkü onu bir sürpriz bekliyor.
Şşş, tamam, yavaş. Ay!
Şşt, susun.
Ne oldu? Ayağıma bastı.
Ay, özür dilerim.
Ay, yavaş olun.
Sessiz olun biraz.
Aa.
Aa, burada değil, burada değil.
Ay, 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 ay.
Şşt, ne yapıyorsunuz?
Bizi o kadar korkuttun ki.
Demek daha gelmemiş.
Nurçin, yeter artık. O kadar da komik değil.
Ay ama kendimi tutamıyorum.
Peki onu nerede bulacağız şimdi?
Nurçin, yeter artık
Nurçin yeter.
Evet yeter.
Yeter artık.
sana.
Tamam tamam.
Of. Ay. Ay.
Yalçın ne yapıyorsun sen?
Kakule'nin yuvasını süpürüyorum. Döndüğünde burası tertemiz olsun. O zaman keyfi mutlaka yerine gelir.
Ee, ben de gidip Kakule için biraz meyve toplayayım bari.
Aa. <laughs> Nurçin, hadi biz de seninle beraber burayı süsleyelim.
Yaşasın. Ben gidip rengarenk süsleri getireyim.
Aa, tamam tamam Nurçin, hadi. Aa, yine bu çiçeği yanlış yere koymuşlar. Neden bu kadar dağınıklar hiç anlamıyorum.
Aa, işte Elmer'a yine bir şey gelmiş. Ka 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 kule. Aa, galiba bu Kakule'ye gelmiş. Aa, of! Yalçın biraz yavaş ol. Her taraf toz içinde kaldı. Of!
Tamam, özür dilerim Gülçin.
İşte geldim. Aa, bakayım neler getirdin. Aa, bu harika. Aa, bu da çok güzel. Ay bunu hadi Kakule'nin çitine asalım.
Aa, bak. Bu nasıl?
Aa, çok güzel. Yalçın gel gel bak çok güzel.
Aa, ne güzeller. Hadi süsleyelim. Kakule gelmeden hadi çabuk çabuk çabuk.
Ee, merhaba, Kakule daha gelmedi mi?
Narçın gel gel. Kakule'nin çitini süsleyeceğiz.
Ee, tamam. Ee, evet. Ee, şunu tutar mısın Gülçin?
Aa, tabii. Hı, oldu.
Hadi süsleyelim.
Aa, tamam.
Evet, e, şunu ben alayım.
Tamam.
Ee,
Aa,
Boya güzel
heh.
aa, evet çok güzel oldu.
oldu mu?
E, ta- tamam dur bir
Aa, dur, dur bir dakika, oraya koyma.
Ee, heh.
dakika. He, onu oraya.
Aa,
He, tamam çok güzel.
Heh. Heh.
Hı hı.
bunu da böyle buraya asalım.
E, evet bunu da buraya böyle
Evet.
Ha, tamam.
asalım. Tamam.
Kakule çitini böyle görünce çok mutlu olur değil mi?
Hı?
Ha, evet.
Umarım çabuk gelir.
Gelinceye kadar bekleyeceğiz. Aa.
Korkuluk, meyvelere göz kulak ol, tamam mı? Kakule gelmeden başkası yemesin onları. Ee, Yalçın'a da dikkat et. <laughs>
Narçın ne yapıyorsun orada?
ee, e, tamam tamam.
Hadi gel.
Ya.
Ya.
<laughs> Aa, bir dakika. Bir ses duydunuz mu?
Ah. Ah. Ah, ah. Bu, burada neler oluyor burada? Ah, bunlar da ne? Bunlar da ne?
Yo, ben bir ses duymadım.
Aa, Kakule gelmiş.
Aa.
Kakule, kakule
<laughs>
Ne?
gelmiş, evet.
Ne var ne ne?
Kakule neden saklanıyorsun?
Saklandığım falan yok. Sizin işiniz gücünüz yok mu?
Ama biz seni bekliyorduk.
Kakule, ne olmuş gaganı arılar sokmuşsa? Narçın'ı da daha önce sokmuş.
Hem bak senin için meyve topladım.
Sen geleceksin diye bahçeyi süpürdüm.
Çitini de süsledik. Yoksa beğenmedin mi?
Ay. Ay. Bunlar benim için mi? Eh, hepsi mi? Gerçekten mi?
O kadar da kötü görünmüyor. Çok acıyor mu?
Yok canım, o kadar çok acımıyor.
Kakule, neden öyle gittin?
Dönmeyeceksin sandık.
Çok üzüldük. Biz sensiz ne yaparız?
Yok canım, gider miyim hiç?
Aa, az daha unutuyordum. Aa. Kakule, galiba sana bir paket gelmiş.
Bana mı? Elmira'dır Elmira. Bana kim paket gönderebilir ki? Ah, bu benim adım. Açın açın paketi açın.
Aa, evet evet açalım.
Aa, bir dakika.
Ah.
Dikkat edin.
Şuradan açalım.
Heh. Heh.
Evet. Aa, tamam.
Evet evet.
Dur şuradan çekme. Şuradan. Ay çok merak ediyorum.
Dikkat edin.
Ne var acaba içinde?
Şuradan şuradan şuradan. Ha, e, ters ters e, çevir.
Ah, bu benim benim. Ah. Aha, sevgili ressam bayan göndermiş olmalı. Ne kadar da nazik ve güzel bir bayan. Şu sanatçıların hali başka oluyor canım.
Kakule, bu sensin.
Benim tabii. Ne sandın? Şuna bakın. Şu gagamın güzelliğine bakın.
Evet evet güzel görünüyorsun.
Kakule, bu resim e, bu çok güzel. Bunu kim yaptı?
Anlatıyorum ama inanmıyorsunuz ki. Çınçınlar Ormanı'na bir ressam gelmişti. O çizdi.
Aa, çok güzel çizmiş.
Güzel değil mi? Tabii güzel. Ha. <clears throat> Ah, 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 ah. Ah.
Peki ya pasteller? Pasteller neler yapıyor?
Beyaz için varsa yoksa uyun. Bu kadar da olmaz ki canım.
Ya biraz sorumluluklarını bilmeleri lazım bu çocukların. Ne?
Ya ben sorumluluklarımı biliyorum. Kıt geliyor, yakında kar yağacak. O zaman çok işim olacak çok.
Ha bak bu doğru kırmızı.
Her yeri bembeyaz boyamam gerekecek. Kıt gelmeden biraz eğlensem ne olur ki?
Eğlenmekmiş. Ha!
Kırmızı hatırlıyor musun? Bir keresinde biz de bir ağaçta dinlenelim demiştik de başımıza neler gelmişti ha.
Evet hatırladım. Ben kirazları, sen de yaprakları boyamıştın.
Çok yorulduk. Biraz dinlenelim demiştik.
Ya evet.
Dallardan birine oturmuştuk ki dalın üzerine sürünerek bir yılan belirdi. Sayın misafirler, müsaade ederseniz geçebilir miyim? Tam yolumun üzerine oturmuşsunuz demez mi?
Ee, sonra ne oldu?
Ama daha yeni oturmuştuk demiştim ki siz biraz oturup keyif süreceksiniz diye işlerimi de aksatamam demez mi?
Aa!
Ha? Yerimizden kalkıp ona yol verdik.
O gitti. Yandaki ağaçtan bir maymun hop bizim dala atlamaz mı?
Ay bayılırım maymunlara. Yuhu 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 yuhu. Daldan dala.
Oturduğumuz dal salıncak gibi sallandı. Hey ne oluyoruz demeden maymun gözden uzaklaşmıştı ki. Kocaman gagalı papağan ve diğer dala da karga geldi.
Eşleri ağacın içindeki oyukta yumurtalarına bakıyormuş. Onlar da yuvalarına lezzetli yiyecekler getiriyorlarmış.
Ne kadar da düşünceliler.
Bu arada ağacın gövdesinde yukarı tırmanan siyah incecik bir çizgi gördük. Ya.
Ya, e peki o neymiş?
Kalabalık bir kırmızı karınca ailesi. Hep birlikte yuvalarına dönüyorlarmış.
Orada rahat edemeyeceğimizi anlayınca vazgeçtik. Ve doğru buraya geldik. Ne yorucu bir gündü ya. <laughs>
Ya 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 ya.
Baykuş, arı, karga, maymun, sincap, kuş, yılan, papağan. Ağaçta yaşayan hayvanlar.
La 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 la. Biliyor musunuz? Pek çok hayvanın evi ağaçlardır. Mesela kuşlar. Kuşlar ağacın içine ya da ağacın dallarına yuva yaparlar. Maymunlar daldan dala gezinip dururlar. Sincaplar yemeklerini ağaç kovuklarına saklarlar. Küçük karıncalar çok çalışırlar. Ağaçların üzerinde upuzun yollar yaparlar. Rengarenk papağanlar ağaçlarda oturmayı çok seviyorlar. Yılanlar da ağaç dallarına sarılıp uyumayı çok severler. Ağaçlarda yaşayan daha birçok hayvan var. Ağaçlarda yaşayan hayvanlar benim dostlarım. Hepsini çok seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Yarın yine görüşeceğiz.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.
Çık ortaya tarçın.